Evet değerli dostlarımız, Trabzon'un Köprübaşı ilçesindeyiz şu an. Köprübaşı'nın tanınan siması Cevdet kardeşimizle beraberiz. Trabzonspor Kayserispor maçında tribünlerde olan Cevdet kardeşimize maçtan önceki düşüncelerini ve maç anındaki düşüncelerini, analizlerini, görüşlerini soracağız. Evet Cevdet kardeşim, ne dersin maçla ilgili?
İlk yarı fena oynadık da ilk yarı biraz kötü oynadı ama ikinci yarı Trabzon tek kaleye acı aynı halı saha acı oldu.
Maçtan önceki tahminleriniz neydi? Maçta ne düşündünüz?
Ben dedim maçı alırdık 3-0 ama olmadı. O oldu 3-2.
He. Düşünceniz 3-0'dı. 3-2 oldu. Peki 2-0 mağlup duruma düştükten sonra düşünceleriniz ne oldu?
Aynı oldu ya. Ha ben hiç heyecanlanmadım ki.
Yani hiç yenilmeyi aklınızdan bile geçirmediniz.
Yok, asla olmaz. İzmir sene namağlup derdik da.
Bir kaza atlattık Antalya maçında diyoruz.
Bir kaza haftaya Fenerbahçe'de yendikse İstanbul'a tamamdır. O şampiyonluk geldi zaten.
Şampiyonluk tamamdır diyor. Evet. Peki Antalya Spor'la ilk mağlubiyetimizi Antalya Spor'a karşı aldık. Şimdi Salı günü Antalya Spor'la kupa maçı oynayacağız. Düşünceleriniz nedir? Ne düşünürsünüz?
Galibiyet.
Galibiyet.
Galibiyet yeneceğiz zorunda.
Ne olur sonuç tahmininiz?
Ya 2-0 ya da 3-0.
2-0, 3-0.
He.
Ben dikkat ediyorum da genelde skor tahminleriniz neden hep 2-0, 3-0 oluyor?
Öyle takıma güveniyorum ben takıma.
Yani kesin şampiyonuz.
O kesin şampiyonluk.
Peki kupa ne olur? Şampiyonluk kupasını sormuyorum. Türkiye kupası.
Türkiye Kupası'nda hapis alacağız.
O da kesin bizim diyor.
O da bizim kesin %500.
Peki Trabzonspor'da en beğendiğiniz futbolcu kimdir?
Hepsi.
Hepsi beğeniyor.
Hepsi.
Ayrım yok.
Ama şey bu Nwakaeme ondan sonra şey
Nwakaeme. Bakasetas.
hakikaten zayıf.
Zayıf.
Fener maçında mesela top oynamayı.
Vişça nasıl?
Hiç çok iyi adam. Habın hoca oynuyorsan var ya Viska'yı direkt öyle zannederim. Direkt. O adam çok iyi adam.
Hı hı. Kesin diyorsun. Oynatılacak kişi o.
Onu hiçbir zaman Abdullah Hoca oyundan almayın. Hiçbir zaman almayın. Hepsini alıyor da oyundan almaz.
Peki bu bir taktik olayı mıdır? Nedir acaba? Abdullah Avcı ne düşünüyor da almıyor yani?
Taktik oluyor. Taktik Abdullah Hoca'nın hiçbir zaman oyundan almaz.
Çok sevdiğim hocalardan birisidir. Senede bu sene lig bitti. Senede şampiyon
Önümüzdeki 5 sene genelde taraftarın kafasında da oluşan bir durum var. Önümüzdeki 5 sene en az 2-3 şampiyonluk daha göreceğiz. Ne dersiniz bu konuda?
biraz zayıf kalır.
Evet.
Ya şöyle bizi bırakmazlar.
Bırakmazlar bizi.
Bırakmazlar. Hatta bizi izimizden bırakmazlar.
He, Trabzon kanadı bırakmaz işi diyorsun.
Bırakmaz. Bırakmaz.
Anladım. Bu
Bizi eller.
aynı bunu Yılmaz Vural da anlatmıştı. Sadece dışarısı değil diyordu. Trabzon'da da Trabzon'u çekemeyen bir iç grup var diyordu.
Çok var, çok, çok, çok.
Hmm.
Hala Şenol Güneş'e, Şenol Güneş ajanlarına dikkat edecek. Şenol Güneş ajanları var Trabzon'da.
Hmm.
Var, var.
Hmm.
Şenol Güneş ajanları var Trabzon'da. O Şenol Güneş niye gitmedi bilemeyiz işte. Beşiktaş'ta para yok, pul yok, top çağıracak gücü yok.
Hı hı.
Bizi seneye zorla takım yap, Başakşehir bizi zorla. Bizi başka hiçbir ne Fener ne Gaziantep Beşiktaş bizi seneye hiç zorlayamaz abi. Olanca bitti zaten.
Yani biz o zaman yine siz de aynı görüştesiniz. Ne kadar zorlarsalar da en az 5 sene içerisinde en az 2 şampiyonluk daha gelecek diyorsunuz.
Zaten 5 senede şampiyonluk ama.
Seneye de şampiyonuz diyoruz inşallah.
Evet, senede şampiyonluk.
Hı hı.
Evet.
Peki teşekkür ediyoruz. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Herkese çok çok selamlar. Herkes Trabzonspor'a destek versin. Herkes.
Aynen.
Evet, herkes.
Beraber birlikte savunma, birlikte hücum diyorsunuz.
Evet.
Abla Hoca'nın söylediği gibi.
He.
Peki teşekkür ediyoruz.